Ee, tabii e, tarım ve hayvancılık sektörü ilimizde geniş. E, sektörlerimizden biri de gıda sektörü. Ee, özellikle e, ilimiz genelinde yaklaşık iki bin üç yüze yakın kayıtlı gıda işletmesi mevcut. E, gıda üreten e, toplu tüketim yerleri, üretim yerleri, satış yerleri, kafeler, restoranlar, işletmeler e, tamamen e, Tarım ve Orman Bakanlığı ve il ve ilçe müdürlüklerinin sorumluluk sahasında. Biz de e, il ve ilçe müdürlüklerimizde oluşturmuş olduğumuz onlarca e, gıda kontrol ekipleriyle e, beş bin dokuz yüz doksan altı sayılı e, veteriner hizmetleri, bitki sağlığı, gıda ve yem kanunu çerçevesinde e, görevimizi gerçekleştiriyoruz. Tabii bu konuda biz e, özellikle e, satış yerlerinde, üretim yerlerinde, toplu tüketim yerlerinde gıdanın hijyeni, e, uygun şartlarda üretip üretilmediği, insan sağlığını olumsuz manada etkileyip etkilemediği e, konularında denetimlerimizi gerçekleştiriyoruz. Yine e, marketlerde, e, satış yerlerinde özellikle etiketler üzerinde e, miadı dolmuş ürünler, e, tarihi geçmiş ürünler, e, kontrolsüz şartlarda üretilmiş ürünler, hijyenik olup olmadığı, hangi şartlarda üretildiği noktasında sürekli denetimlerimizi gerçekleştiriyoruz. E, numunelerimizi alıyoruz, e, ilgili laboratuvarlarda kontrollerimizi gerçekleştiriyoruz. Aynı zamanda e, dediğim gibi onlarca ekibimizle hem il müdürlüğümüzde hem ilçe müdürlüğümüzde gıda kontrol ekiplerimiz var. Yine Alo yüz yetmiş dört gıda hattından da tabii vatandaşlarımızın e, ihbarlarını alıyoruz. E, böyle bir e, durumla karşılaşılması durumunda e, vatandaşlarımızın e, bizzat bizleri arayarak ihbarda bulunmalarını önemli rica ediyoruz. Dediğimiz gibi toplu tüketim yerleri, üretim yerleri, satış yerlerinin e, hijyen açısından e, hangi şartlarda ürünün üretildiği, hangi şartlarda tüketiciye sunulduğu konusunda e, sürekli denetimlerimizi ekiplerimize gerçekleştirmiş oluyoruz. E, tabii aynı zamanda yine pazar yerlerinde de işte toplu tüketim alanlarında da sürekli kontrollerimizi devam ettiriyoruz. Bu manada da eğer vatandaşlarımız e, herhangi bir olumsuz durumlarla karşılaşması durumunda hem Alo yüz yetmiş dört gıda hattından hem de bizim e, Tarım İl Müdürlüğü e, ihbar hatlarından e, bilgilendirirlerse e, seviniriz. E, bu manada da yine e, üreticilerimize, tüketicilerimize teşekkürlerimizi sunuyoruz. Yapmış olduğumuz kontrollerde çok olumsuz durumlarla da karşılaşmıyoruz. Bu manada da tüm esnaflarımıza, e, üreticilerimize teşekkürlerimizi borç biliyoruz.